Gençler selam. Ben Buğra Başkan. Steam kodu çekilişimize hoş geldiniz diyorum. Bundan yaklaşık bir hafta kadar önce kontrolümde olan bütün gruplara attığım bir post vardı. Hatta tekrarladım bu postu. İki şart söylemiştim. Kanala abone olacaksınız, BS grubuna geleceksiniz. Bu ikisini yapanlar ya da daha önceden yapmış olanlar, haberi olmayanlar da olabilir. Kafadan bu çekilişe giriyorlar. Topluca YouTube abonelerimin üstünden bir çekiliş yapacağım. Ve farklı zaman aralıklarında her çekilişte 4 kişi olmak üzere 25 TL Steam kodları. Şurada aboneleri olduğu bölümüme girdim. Benim kanalımın abonenin olduğu bölüme. Ben daha önceden kopyasını yapmıştım. Burada aşağı aşağı dedim işte gidiyor da gidiyor, gidiyor da gidiyor. Yaklaşık olarak bir 5 dakika tıkladığımı hatırlıyorum buna. Bunun sonucunda gençler burayı komple kopya yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi de Excel'e aldım. Ancak şurada bir fark göreceksiniz. 1845 abonem var ama çekilişe 1746 kişi giriyor. Başkan bu fark ne diye merak edenleriniz vardır. Bütün postlarda zaten birbirinin aynısıydı postlar. Hep bir şeye dikkat etmenizi istedim. YouTube aboneliklerinizi gizli tutmayın. O da şu gençler. Kanalınız ister bir video olsun, ister 1000 video olsun, ister hiçbir şey olmasın. Şurada bir ayar var. Tüm aboneliklerimi gizli tut. Eğer bu açık olursa siz şu listede bana gözükmüyorsunuz. Gizli tut dediğiniz için. Bu sebepten dolayı arada böyle bir fark olur. Yapabileceğim bir şey yok. Ben sizi uyardım. Bir dahaki çekiliş vesaire bilmem ne de şu ayarı yapın. Sadece benim için de değil. YouTube'da gördüğünüz bütün çekilişlerde. Bu açık olacak gençler. Bu açık olmazsa çekilişi yapan kişi sizi göremez. Hatta şurada yazmış. Sadece aboneliklerini herkes açık şekilde paylaşan aboneler gösterilir. Şu hesap. Diyorum. Başlıyorum. Çekiliş aracı yazdım Google'a. VM aracı diye vmaracı.com çekiliş aracı. Güvenilir bir sitedir. Kendiniz girip de test edebilirsiniz. Şurada Excel dosyası. 1746 kişi aradaki fark. Ctrl C yaptım zaten taradı. Şimdi buraya koyuyorum. 4 kişi var gençler. Yedek kazananlar da olsun. Kaç kişi kazanacak? Çekilişi yapmadan önce kuralları söylemek istiyorum. Ben çekilişi yaparım. Bu videonun tekrarı yok. Dikkat ederseniz bir kesinti de olmayacak. Basacağım. İsimler çıkacak. YouTube'a atacağım. Arada öyle kesme biçme görmeyeceksiniz. Çünkü bu bir daha yapılmayacak olan bir şey. 4 kişinin adını yazacağım. Adreslerinin URL'lerini alacağım ama. Nereye yazacağım ben bu isimleri? Şu anda izlemekte olduğunuz videonun altındaki yorum sepesinin tepesine sabitleyeceğim kazanan kişileri. Bakın gençler siz kazandınız diye.
48 saat süreniz olacak çocuk. 48 saatte o kişiler gelmezse, o YouTube hesaplarıyla abone oldukları, kazandıkları hesapla gelmezlerse diğer yedeklere gidecek. Onların da vakti var. Onların da 40 saat, 48 saati olacak yedeklerin. Yedeklerde gelmezse yapabileceğim bir şey yok. Ben verme niyetindeyim ama dikkatsiz olursanız what can I do sometimes diyorum. Çekilişi yapıyorum. Haydi bakalım kimin şansınaysa. Yaptım. Daha doğrusu o yapıyor. <laughs> Ben sadece bastım. Evet. Kazananlar gençler bunlar. Emirhan, Bize Bırak, Ali Buğra Sökmen, Daryl Dixon. Bu 4 kişinin ben bu videoyu attığımda ilk baştaki yorumda zaten isimleri göreceksiniz. Aynı anda yapacağım bunu. Bunların da yedekleri bunlar gençler. 48 saat geçtikten sonra ayrı bir post atacağım yedekler için. Şunlar aldı, şu şu kaldı. Atıyorum mesela diyelim ki buradan 3 kişi aldı, bir kişi almadı. Örnek veriyorum. Hop, Umut Altındağ sen gel diyeceğim. Ya da 4'ü birden almadı. Örnek. O zaman 4 kişiyi birden çağıracağım. Ben de adresleri kayıtlı. Abonem olarak görebiliyorum şurada. Şöyle git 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 dersem, böyle 5 dakika basarsam çıkacak biliyorum. Şimdi ben burada aratacağım, komple basacağım bunları. Ben biliyorum URL'lerini. Kaçak kaçak işlerde olmaz. Oradan da sizinle iletişime geçeceğiz. İşte Steam üzerinden zaten kod göndereceğim size. Steam'lerinize gireceksiniz. Ve Steam parası Steam cüzdanınıza eklenmiş olacak diyorum. Tebrik ediyorum. Bir sonraki çekilişte, daha doğrusu önce videoda, ondan sonra çekiliş gelir. Görüşürüz. Hoşça kalın gençler. Kendinize iyi bakın.